Sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte konut kredisi hesaplama, ev kredisi için bilmeniz gerekenler neler, bunlara bakacağız. Gereken belgeler neler, hangisi konut kredisine uygun, hangi durumlarda kullanılmaz vesaire. Bu tarz bilgilere bakacağız. Aynı zamanda arkadaşlar hangi kredi üstünden de en uygun konut ve ev kredisini hesaplayacağız beraber. Gördüğünüz gibi burada kredi tutarını yazabilirsiniz ve kredi vadesini belirleyebilirsiniz. İstediğiniz vadelerde sizlere kredi çıkan bankalardan başvurularınızı gerçekleştirebilirsiniz. Tabii ki bu başvuruları gerçekleştirmeden önce bazı bilgileri de bilmenizde fayda var diye düşünüyorum. Sonuçta bu videodaki arkadaşlar oranlar değişebilir. Güncel olarak şu anki oranları baz alırsanız eğer, ileriki bir tarihte izleyen arkadaşlarımız varsa bu videoyu, sizler buradaki bilgilere evet ihtiyaç duyabilirsiniz. Fakat oranlar değişkenlik gösterebilir arkadaşlar. Bunlara dikkat ederseniz sevinirim. Baktığımızda şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar hangi kredide Akbank Garanti ve Türkiye İş Bankası konut kredisi çıkartmış. Vadeleri ve miktarları aynı arkadaşlar. Fakat faiz oranları birbirine göre değişiyor. Fakat konut kredilerinde ihtiyaç kredilerine nazaran arkadaşlar genelde faiz oranları birbirlerine yakındır. Fakat burada bankanın işlevi çok önemli. Buna dikkat etmenizde fayda var diye düşünüyorum. O yüzden seçeceğiniz banka burada başrolü oynuyor arkadaşlar. Bazı bankaların güzel fırsatları oluyor özellikle konut kredilerinde. Bunlara dikkat etmenizde faydalar var. Şimdi baktığımızda arkadaşlar konut kredisi ev almaya karar verdikten sonra size uygun kredilerdeki evleri inceliyorsunuz. Ardından bu işte ilanların fiyatlarına göre konut kredilerini araştırıyorsunuz. Konut kredisi satın alacak evin arkadaşlar teminat altına alınması koşuluyla bankalar tarafından verilen bir kredi türü. Kredinin vadesi genellikle sabit faiz oranlarıyla 5 ila 30 yıl arasında değişebiliyor. Konut kredisine başvurmak için satın almak istediğiniz konuta karar verdikten sonra kredi imkanları sunan bankaları araştırmanız gerekiyor tabii ki bizim bu video içerisinde yaptığımız gibi. Sizin için en uygun faiz oranları sunan bankaları araştırmanız ve başvurmanız gerekiyor. Fakat dediğim gibi başvuru yaparken bankalara dikkat etmenizde faydalar var. Hepsinin faiz oranları birbirine yakın olsa da arkadaşlar bir an önce krediyi çekebilmek için yanlış hamleler yapmayın. Kredi başvurunuz onaylandıktan sonra tabii ki devreye gayrimenkul değerlendirme uzmanları giriyor sevgili arkadaşlar. Uzmanlar satın almak istediğiniz evin değerini belirledikten sonra evin değerinin 1/4'ünü peşinat ödemesi olarak vermenizi istiyor. Yasalar gereği belirlenen ekspertiz değerinin %70, %75'ine kadar konut kredisi verilebiliyor arkadaşlar. Bu tarz şeyler mümkün. Evin kalan %25'lik ücreti içinse arkadaşlar peşinatınızın olması gerekiyor. Yani sözleşmeniz sürecince belirlenen faiz oranı ve vade üzerinden aylık olarak ödemelerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz.
Tabii ki bu konut kredilerini hesaplayabilirsiniz bazı uygulamalar üzerinden ya da bu sizlere gösterdiğim web site üzerinden. Bu da mümkün olan kısımlardan bir tanesi. Yaptığınız kredi başvurusu ön onay aldığında arkadaşlar ikinci adım olarak gerekli belgelerle bankaya gitmeniz gerekiyor. Bankaya gittikten sonra biliyorsunuz normal bir krediye başvurur gibi konut kredisini de düşünebilirsiniz. Fakat konut kredisinde işlemler biraz daha arkadaşlar uzun sürüyor. Konut kredisi için banka tarafından işte nüfus cüzdanı, ikametgah, gelir beyanı olmak üzere 3 temel belge talep ediliyor arkadaşlar. Fakat yani bu bankadan bankaya değişiklik gösteriyor tabii ki. Sizler bankaya başvurduğunuzda sadece bu belgeleri baz almayın. Banka sizden farklı belgeler de isteyebilir arkadaşlar. Düzenli bir gelirinizin olması halinde arkadaşlar başvurunuzun onaylanması çok yüksek. Burada tabii ki kredi notunu da baz alıyorlar. Fakat konut kredilerinde biraz daha arkadaşlar düzenli gelire bakıyorlar. Düzenli SGK primlerine bakıyorlar. Kredi notu da tabii ki önemli bir etken. Fakat düzenli bir gelir burada daha da ön planda olarak karşımıza çıkıyor diye söyleyebiliriz aslında. Daha önce kredi borcu nedeniyle hakkında banka takip kararı olan kişiler arkadaşlar konut kredilerinden kesinlikle yararlanamıyorlar. Çünkü yüksek vadeli ve yüksek ödemeli bir konut kredisi çekeceksiniz. O yüzden arkadaşlar bu durum bankalar için çok önemli. Bütün bankalarda bu olay geçerli diye düşünüyorum. Daha önceki kredi borcu nedeniyle banka takip kararı olmaması gerekiyor. O yüzden size her videoda söylüyorum, kredi notu yükseltme videolarında da işte kredi kartı videolarında da ödemelerinize dikkat edin. 1 lira bile olsa geride bırakmayın. İşte 10 lira olsa bile arkadaşlar ödemelerinizi yapın vesaire. Günü bir gün bile geçmesin. Bunlar sizin karşınıza sonra arkadaşlar çıkıyor maalesef ki. Çok fazla arkadaşım var benim mesela öğrenciyken işte 5 lira 10 lira kredi kartının içinde bırakmış. O borç çığ gibi büyümüş. Borcu öder, sıkıntı yok ama yani Findeks üzerinden baktığında 6-7 tane çarpısı var ödemedi diye zamanında. Bunlar size olumsuz olarak etki eder. İleriki zamanlarda karşınıza çıkar. Lütfen bunlara dikkat edin. Özellikle genç kardeşleriniz varsa videoyu izleyen. Konut kredilerinde ipotek uygulaması söz konusu olduğu için kefil istenmiyor arkadaşlar. Eğer başvuran kişi yeterli bir gelire sahip değilse o zaman kefil uygulaması devreye girebilir. Ev kredisi almak için satın almak istediğiniz konutun kat mülkiyet tapusu olması gerekiyor. İnşaat ya da projeden satın alınan konutlar içinse kat irtifakı tapusu olması şartı arıyor bankalar arkadaşlar. Konut kredisiyle aldığınız eviniz banka tarafından ipotekli olduğu için kredi ödemesi tamamlanmayan dairenizi ancak üzerindeki ipotekle satabiliyorsunuz. Çoğu arkadaşlar vergiden muaf olan konut kredisi avantajlı bir kredi türü. Alacağınız krediyi kısa vadede ödemek size daha az faiz ödemenizi sağlar arkadaşlar. Kredinin ödeme günleri kendinize ve gelir durumunuza göre belirlemelisiniz tabii ki. Bu aynı zamanda vadeyi de belirlemiş olacaktır. Eğer başka bir ev için yeni bir konut kredisi çekmek istiyorsanız tabii ki bu da mümkündür arkadaşlar. Ancak bu durumda Banka takdirine göre değişiklik gösteriyor. Biliyorsunuz ki tamamen olay bankaların elinde arkadaşlar. Eğer şimdi burada biz tabii ki gördüğünüz gibi hangi kredi üzerinde inceliyoruz kredileri. İşte Akbank, Garanti, Türkiye İş Bankası, birçok konut kredisi veren bankalar var. Bunlara sizin takdirinize göre değişkenlik gösterir hangisine başvurmak isterseniz. Fakat burada tabii ki dikkat etmeniz gereken nokta, düzenli gelirinizin olduğu bir banka varsa, işte bu maaş bankanız olabilir, bir yerden size kira geliyordur, bir para yatıyordur. Bu bankaları arkadaşlar ilk sıraya almanız sizin avantajınız olacaktır diye düşünüyorum açıkçası. Sonuçta düzenli gelirinizin olduğu bir bankadan kredi çekmek daha kolay olacaktır. Bu tarz arkadaşlar tabii ki taktikleri kullanarak daha böyle kısa süren, daha böyle onaylanması kolay olan taktikleri kullanarak krediye kavuşabilirsiniz diye düşünmekteyim açıkçası. Yani demek istediğim arkadaşlar, mesela Akbank ya da Garanti Bankası'nı baz alalım burada. Sizin işte Garanti Bankası'nda maaşınız var. Akbank'ta mesela maaşınız yok. Hiç bu bankayla çalışmadınız. Akbank'ın faiz oranı 1.96. Örneğin işte Garantinin de 1.97. Bu şekilde Garanti ile Akbank'ın aynı kredi tutarını size veriyorsa ve sadece %1'lik bir kısım varsa faiz oranda, bu noktada onu çok fazla baz almayıp direkt çalıştığınız banka üzerinden konut kredisi başvurusu yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Tabii ki burada daha da düşük bir konut kredisi bulursanız, mesela 10 puanlık bir düşüş söz konusuysa, yani 1.96 Akbank, işte Yapı Kredi'de de arkadaşlar 1.86 ise tabii ki Yapı Kredi'yi kullanmak burada daha avantajlı olacaktır. Fakat arasında çok uçurum kadar fark yoksa konut kredilerinde çok olacağını düşünmüyorum da bazen bazı kampanyalar oluyor arkadaşlar bankaların yaptığı. Bir anda faiz oranları gerçekten çok düşük olabiliyor. Ödemesi mesela 5 ay sonra başlıyor vesaire gibi. Bu noktalarda o bankaları da kullanmanız tabii ki sizlerin arkadaşlar avantajınız olacaktır. O yüzden burada arkadaşlar sabit değil de sürekli fırsatları kovalayan bir şekilde bankaları araştırmanız birçok sizlere avantaj çıkartacaktır tabii ki. Sadece konut kredisi olarak değil, tabii ki arsa kredisi de alabilirsiniz arkadaşlar. Ofis iş yeri kredisi de alabilirsiniz. Konut geliştirme kredisi çekebilirsiniz. Kentsel dönüşüm kredisi bile çekebilirsiniz arkadaşlar. Yani konut kredisi hesaplaması yapmak için öncelikle çekmek istediğiniz kredi tutarına ve ne kadar sürede geri ödemek istediğinize karar vermeniz lazım arkadaşlar. Vadeyi belirlemek için öncelikle ödeyebileceğiniz aylık taksit tutarını belirleyin. Bunun için de öncelikle aylık sabit gelirlerinizi belirlemenizde tabii ki fayda var. Aylık sabit giderlerinizi de sonra elinizde kalan tutarı ortalama aylık taksit olarak belirleyip buna göre bir vade belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada kısa bir örnek vermek istedim.
Bankaların faiz oranları birbirinden farklı olduğundan ödeyeceğiniz aylık taksit toplam tutar her banka için farklı olacaktır arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurun tabii ki. Birçok tabii ki bu konuda bilgiler var arkadaşlar. Ben elimden geldiğince toparlayarak en güncel bilgileri aktarmaya çalıştım sizlere. Tamamen video içerisinde hepsini aktarmaya çalışsam video 20 dakika 30 dakika olur. Sizler de sıkılırsınız. Toparlayıp kısa bir özet halinde anlatmak istedim. Sizler de arkadaşlar tabii ki konut kredisi için daha detaylı bilgileri internetten araştırın. Özellikle hangi durumlarda konut kredisi kullanılmaz, bunlara bakın arkadaşlar. Birçok tabii ki örnek var bunlara. Birçok bilgi var internet üzerinde. Bunları inceleyin, bunları araştırın arkadaşlar. Daha sonra bizim yaptığımız gibi bu web sitesi üzerinden sizlere uygun kredileri, konut kredilerinin faizlerine bakabilirsiniz. Fakat ilk önce arkadaşlar kendi çalıştığınız bankanızı arayıp da bu şekilde konut kredisi faizleri veya konut kredisi için benim için bir kampanya var mı vesaire gibi bilgileri öğrenebilirsiniz kendi müşteri temsilcinizden. Elimden geldiğince bugün sizlere en şeffaf ve en düzgün şekilde aktarmaya çalıştım bilgileri. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.